İnternete bu yüzden para veriyorum.
Tamam.
Nereden pazartesiymiş nasıl?
Bu paylaşımı geri çek.
Üst seviye rahatsız.
Takipçiymiş he.
Ne yapıyorsun abi?
Yaprak dalından koptu sonbahar.
Nasıl abi?
Ağır R D M.
Abi, fermuarın açık. Abi, param yok da erkek arkadaşımı alacağım. Bir tane verir misin? Eşcinsel abi valla.
Yok.
Biz gayiz abi.
Yapma ya.
Valla.
Nerede mekanınız?
Mekan yok reis, her yerde pompa.
Nerede mekanınız? Reis bir şey deneyecek.
En üzgün anınızda bile gülmek için bizi takip edin.